Hoş geldiniz Kadir Bey.
Merhaba, selam. Evet. Bana da var mı? Oo. Tam kıvamında. Konuşmamız lazım. Beni dinlemen lazım. Ben ailemizin parasını iyilik yapmak için verecektim. Müvekkilimin oğlu on yedi yaşında, senin yaşında. Bir yanlış yapmış, bir suç işlemiş. Sonra çok pişman olmuş. Onu hapisten çıkarabilmek için teminat yatırılması lazım. Bu para bu teminat içindi. Hapisten çıkaramasak yanlış yapmış bir genç çok kötü bir suçluya dönüşebilirdi. Hayat herkese adil davranmıyor Artişko. Bak o çocuğun yerinde sen de olabilirdin. Bizim yardıma ihtiyacımız olabilirdi. Lütfen bundan sonra duyduğun iki üç cümleyle beni yargılama. Rica ediyorum.
Benim yüzümden gelmedin dün gece değil mi? Benden kaçtın.
Olur mu öyle şey? Kaçar mıyım ben senden? Asla. Sen benim hayatımdaki en güzel şeysin. Bir tanecik kızım benim.
Neden gelmedin o zaman?
Çalışıyordum. Hadi, servis kaçacak.
Oho, kaçtım ben.
Güzel kızım benim. Canım kızım.
Bir daha ofiste ofiste kalma istemiyorum baba.
Başla.
Bay Sıra.
Görüşürüz Artemis. Kadir Bey, çay ister misiniz?
Yok. Şeyma yatıyor mu?
Evet, uyandırayım mı?
Gerek yok.
Tamam.
Simit?
Aa, günaydın.
Günaydın. Alır mısın?
<laughs> Yok sağ ol. Yani gerçekten artık şaşırmayacağım.
Ofise geçiyordum, canım simit çekti.
Ben de iş bakıyordum.
Hemen başladım mı bakmaya?
Yok, kendim için değil, Hasan için.
Okul?
Okumak istemiyormuş beyefendi.
İzin verecek misin?
Vermeyeceğim tabii. Ama konuştum olmadı. Okumadan kendi ayakları üstünde durmak nasılmış öğrensin. Bir burnu sürtsün diyorum. Ben biliyorum koşa koşa gidecek okula.
Vallahi yazık Hasan'a. Öyle yaman bir annesi var ki hiç kaçışı yok. Kavga dövüş, hizaya getireceksin oğlanı.
Yok yok, bunlarla kavga da olmuyor. Ya hatırlamıyor musun, bizimkiler bir bakardı hemen kendimize gelirdik. Bunlarla kavga da olmuyor, cin gibiler. Söze söz, koza koz. Ay ne bileyim Kadir. Ben de bilmiyorum ki, öyle yaşayarak öğrensin diyorum işte. Deniyorum ben de bir şeyler.
Vallahi harika bir annesin. Her gün senden yeni bir şey öğreniyorum. Yaşayarak öğrenmek. Çok doğru. Güzel bir düşünce. Neyse, haberim olsun olur mu? Ben de bir şeyler düşüneyim Hasan için.
Tamam, bu olmazsa konuşuruz.
Onca kederin içinde kader gülmen için sebepler koyar araya.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.